Wasteland'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
No,
Bir önceki bölümdeki kaldığımız görevin devamını gerçekleştireceğiz ve bir sonraki göreve geçeceğiz.
materials make a new human. Oh, you mean
Fucking!
Bu seller'la
Yes, I've got plenty of books about fuck.
Vanities!
Irv'i bul demişti. Ee, ay, sana birkaç soru sormam lazım.
Um, I guess. Wh- Who are you?
Biz şeyiz ya.
I...
Rangers'ız.
I... I'm Irv. What do you want?
Ee, Irvin John Finster. Şimdi şöyle bir şeyler bulduk.
I... Uh, please don't tell the marshals, but I'm one of his clones. Unfortunately, I'm fourth generation, at least.
General Wong.
So, but not smart enough to make good quality clones. I can't even make one as good as myself, and I'm not that good. Bits of me don't work very well at all.
Ee, bize saldırdılar abi.
Oh no! Did you kill them?
Korkarım öldürmek zorunda kaldım.
Oh, <laughs> poor clones. They... They never really acted well. Well, I, I guess I'm kinda afraid to make friends the normal way, so I made them.
Klonlar hakkında bize bilgi ver.
If... I'm a bad father.
<laughs> Kötü bir babayım diyor.
Oh, until he decided all humans. The original? Or, uh, you know the whole... You believe me, don't you?
I don't believe you. Clone can't be trusted. Evet.
No! No! I, I promise I'm a good person. Please don't arrest me.
Ben iyi bir insanım. Söz veriyorum.
Please!
Beni tutuklamayın.
But I haven't hurt anyone or, or stolen anything.
Tutuklayın kardeşim.
You're not... Uh, this is so unfair.
Solid, Team November. This is Ranger H Q.
Tutuklayın bunu.
Go ahead.
Tutuklayın kardeşim bunu. Tutuklayın. Şurada bir şey var. Ee, biz el koyalım.
Wow. An actual clone, huh? <laughs> No shit. Ever a boring day in the life of a Ranger.
Yürü lan buradan.
My team is en route, Rangers.
Bright lights, big city.
Over and out.
Tamam. Kitapçıyı aldık. Şey, kitapçıyı diyorum. Kloncuyu aldık. Şimdi ablaya gidip kedili kadına gidip söyleyelim. Bizim kedi ne oldu ya? Bizim kedi nereye gitti? Kediyi gönderdik. Bir daha yok. Bizim kedi bir yerlere gitti ama nereye gitti bilmiyorum yani.
Abla biz geldik.
Any word on the loony in number three yet, Rangers? About time. Gonna take me a week to clean up that mess.
Ünümüz artıyor.
What was his deal, anyway? Ah, oh, that's kinda sad. What did you do with him? Seems a little hard. Well, oh, my sciatica.
Tamam.
Be seeing you, Rosie.
Buradaki işimiz bitti. Bir sonraki göreve geçebiliriz. Evet, kedi kadınla görüştük, anlaştık. Zile basıp kaçtık, kadın bizi çağırdı. Geçen bölüm. Bölümde de bitirdik görevi. Gayet güzel. İyi gidiyoruz. Evet, Fox da level atladı bu arada. Fox'un da levelini verelim. Attributes. Birazcık hız kazandıralım. Çünkü kendisi S T R olduğu için mekanik, armor modding, melee combat. Evet, melee combat'ta böyle olabilir. Şimdi hangi göreve gidelim? Şu görev var. Bir de bu görev var. Un Homestead. Un Homestead. Bu neymiş? Gideon Reyes. Gordon Marshals. About the Gates. Tamam, kapının oradalarmış. Kapının oraya gelelim. Kapı şuradaydı galiba, değil mi? Aynen, kapı buradaydı. O görev burada aynen. Ne oluyor lan? O F P S düştü.
By order of the Patriarch, only authorized person.
My uncle, Gideon Reyes, wants to speak to the Rangers.
Aa, amcasıymış.
Oh, of course, Miss Wesson. Open it up, fellas.
Aa. Senin için kapılar açılıyor dedi ve açıldı. Burada ne var? Merak.
No one's allowed in there. Which word didn't you understand? Please, step away.
Teşekkürler. Ya ben oradan large container varmış bir tane. Bir tane bir şey var. Başka da bir şey yok. Ha, kapının jeneratörü orada. Tamam neyse, uzak dur dedi, uzak dururuz. Dövüşmeyelim şimdi durduk yere. Böyle yirmi yirmi beş levellere geldiğimizde osurturuz bunları da. Şimdi gerek yok. Selamünaleyküm.
Too soon to be back.
Buraya yakında geri dönebileceğim aklıma gelmez dedi. Burada kimler var? Sen kimsin? Enforcer'sın.
So they killed the Wessons, the Shorts, the Jacksons.
Aa bu ne lan? Gel lan buraya. Dokunmayın bana diyor. Dokunmayız tamam lan. Bizim tarıt.
All the crime around here happens in Patriarch said
Ha burası farklı bir yer. Greenhouse. Şuraya bir gidelim. Aman be. Vallahi bak.
Babysitting broken boss. Bullshit.
Burada bir şey var mı? Açıldı.
I wish they'd get a younger preacher to come and give sermons.
You just want eye candy.
Ha power yok.
Guilty.
Meryem. Eder. Da bizi.
May the waters pass over you.
Acılarım. Kitap çaldım.
Blessed are the doomsday preppers, for they shall inherit.
Bilgiyi açım oğlum ben. Kitap çalarım her türlü. Peder. Bizi bir kutsayı ver be.
Are you joining us for the next service? Everyone is welcome in this church.
Yok kutsamadım bizi peder be. Bir artı, artı sekiz S T R vereydin bize. Ayıp. Şu tarafta neler var? Abi bölüm yani harita çok şey olduğu için nereye gideceğiz? Keşke gösterseymiş. Management. Nereye git diyor? Reyes. Gideon Reyes'le görüş diyor.
It feels so empty now. Even when Pa and Ma were traveling, they... they were here. Their spirit.
Aa,
Only person who knew the combination to that safe was my mom.
burada mı yaşıyordun sen?
If you think you can guess it, I don't mind.
Burada yaşıyormuş. Aa,
My dearest Lucia, I pray this message finds its way to you,
ablanın evine geldik.
Mama used to love sitting here.
as it is the last I am ever likely to give.
Be ashamed.
Whatever becomes of us, you mustn't blame yourself. I know you would have wanted to be here at the end, but I am glad you are not.
Mama used to love sitting here. She'd be ashamed of the mess.
Open the door, Wesson! Time to face justice! Your mother and I love you very much, and we are so proud of you.
Aa, bağırışlara bak.
Come. You are destined for great things, Miss Lucia Wesson. I regret that I shall not live.
Aç kapıyı.
Daddy, oh God! Want any Dorseys to muck around with his cooking supplies.
Her yer trap dolu. Altıymış, bu da beşmiş. Patlamadan. Patlamadan, çatlamadan. Bin mi? Vay arkadaş. Binse onun beş yüzü var rahat. Bir dakika. Explosive'i hemen arttıralım. Birazcık şansı da verelim ki kendisi şey olsun. beş. beş diyor ama bir dakika dur. Benim bir kitabım olacaktı burada. Sen neydin? Ha, sneaky'miş ya bu. Sen şunu bir oku. Diğeri neydi? Mekanik. Sen de şunu oku. Tamam, bunlar kalsın. Bunları sonra okuruz biz. Gel kardeşim, gel bunu yapalım. Gel bakın buradan böyle üzerinden aç. Yani hmm. Burası bloklanmış dedik. Burası kaldı ama burada bir tane konteyner kaldı. Bunu da alalım. Lan heyecan. Atlayıvereceğiz yemin ediyorum. Lucia'nın evine geldik, lootladık. Şimdi buradan
Hey, boss.
bizim burası niye kapalı? Sorarım sana. Bir şey bulduk ama ne olduğunu bakmadım ya.
You descend the narrow stairs and find the door to the bunker slightly ajar.
Kaset bulduk.
I, I listen at the door. Make a, a perception roll. It's awful dark out here. Maybe you should go inside.
Kalsın.
This was your idea. You said it would be cool to play a game in the park.
I got a fifteen! Do I hear anything?
Buraya koşalım. Şuradan
You hear a faint scraping sound inside.
Patriarch Palace.
Uh, like the sound of a skeletal foot dragging across stone.
Bence bizi buraya çağırıyorlar ya.
Coming closer.
Like this.
Uh, did you hear that?
Someday.
It's just the wind.
Uh, let's keep
Uf,
Pale dog!
walking.
uf, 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 uf.
Pale dog watching us!
What? Where? I don't see...
It's coming after us!
Burada ne var?
Hello. What is your business at the Morton Estate? Thank you.
Tamam tamam.
Ben
Tamam abicim. Tamam robot kardeş. Pislik yapmayalım. <laughs> İçimizden geçersin sen. Buraya gireceğiz ya. Wesson Estate. Anı Parkı. Tam bu Palas'a gireceğiz. Gel. Palas'a geleceğiz. Palas'ta işler karışacak. Bakalım. Lucia'nın amcasıyla görüşelim. Yok yok, yapma öyle şeyler.
Hmm? Yes? Oh, <laughs> I'm, of course.
Hello, Joe.
Ah, Miss Wesson.
Thank you, Joe.
Uh, it used to be that we held ten. Good day.
Goodbye. Tamam, güzel. Bununla konuşup en azından açmayı akıl ettik. <laughs> Yoksa direkt pat diye basacaklardı bize. Patriarch Palace'a geliyoruz. Bunlar krallar herhalde. Colorado'nun kralları bunlar. Buranın kralı. Bize sökmez kardeş. Biz ne krallar indirdik. Yalnız elitmiş ya bu.
This palace used to be a fancy hotel back before the deluge.
Plazma turret.
Wonder if they had the turret guns back then.
Abicim loot yapacaksın. Loot yapmadan olmuyor.
Stop.
Durdurdu.
You're cleared for public areas only.
Tamam.
Good to see you, Ranger.
Save'i aldık. Burada bir şey var mı? Tamam. Orası kalsın. Loot yapacağımız zaman ben kendim artık yapacağım.
Rangers, welcome. How are you settling in?
Bir şeyler açtı ama. Everything going iyi gidiyor her şey. Yardımların için de teşekkür ederiz.
Not at all. Now, what can I do for you?
Ee, birkaç tane sorum var.
Ask then.
Sor o zaman. Ee, Colorado'dan sonra nereye gideceğiz?
Why? Are you getting Ideas.
Hiçbir bilgim, şeyim yok, planım yok.
I've got years left to make that decision, Rangers.
Peki Dorsey ise ne oldu?
And used to be my strongest supporters. Until we had an argument about how quickly democracy should be instituted in Colorado.
Kendisi benim en güçlü desteğimi kullandı.
When they lost that argument, they tried to usurp me, and...
Ve Colorado'da demokratik bir enstitü kurduk.
Well, until they attacked the city, I thought I'd wiped out the whole family.
Şehre saldırıldı.
Apparently, Nelius led some of them into the wilderness. They should have.
Ve
I assume it was Liberty who put them up to the raid. They were never this clever before. <laughs> Can you blame? Unfortunately, she... The nation as you see it is my life.
tamam.
Fine. Before you... When I give you an order, Rangers, I expect you to obey it. That's our deal. Now get going, and come back with results.
Oldu mu? Ne oldu? Olmadı sanki. Unwelcome oldu. Oğlum nerede ne var ya? Milyon tane şey açtık. Buradan bir şey çıkıyor mu? Vallahi çıkıyor. Low Rocket. Ve Animation. Güzel. Elite Drop'la konuşalım ya. Oğlum bak bir sürü şey çıkıyor.
Oh, come on, Dad. Five more minutes. Hmm.
Roster. Hmm. Terminalden uzak duralım. Alabiliyor muyum bunu?
No sudden moves, understand?
Okey. Oğlum bak bir sürü. Painting turret. Kartlar, curtlar burada. Tamam. Nereye gideceğim abi? Anlayamadım. Makeshift Barracks. Buraya. Mission log. Abi kilisede buluş diyormuş. Biz buralara geldik.
Okumazsan böyle oluyor. Neyse, Patriarch'ı görmüş olduk. İlk bölümün başında bizi karşılayan güzel çekişli adam. Yani sağlam çekici var. Çekici sağlam. Kilise neredeydi babacım? Biz şimdi buraya aslında şey ederiz de senle işimiz olmuyor.
I used to play on these streets. Now there's blood on them.
Kilise.
I heard Mister Howe found himself a pretty blonde thing.
Neredesin be birader? Aa, buradaymışsın sen. Adamın yanından geçmişiz ha az önce. beş dakika önce.
Ah, you're the ra-
Uncle Gideon! You...
I did, Sabrina, and I'm so sorry.
I know.
Sabrina mı?
Is that so, Rangers?
Evet.
She was always an impressive girl. My sister would be proud of her.
O her zaman etkileyici bir kızdı.
Now, I Colorado Springs isn't as prosperous as it pretends.
Beni gururlandıran birisi.
We can barely feed our existing...
Kaçakçılar.
I've asked the... It seems he'd rather just have Sheriff Daisy keep putting refugees in the pillories, rather than stopping the tide at its source.
Hmm.
You're right, Rangers. I am suggesting you to treat the symptom rather than the cause. But that is because the symptom is about to overwhelm us, and the cause.
Konusunu anlatacağım. Şimdi e, bir şeyler, kaçakçılar varmış. Refugees'leri getiriyorlar yani. E, nasıl diyeyim, sığınmacıları kaçırıyorlarmış kaçakçılar. Fakat bunlar dedik ki Patriarchlerin işi değil mi dedik. O da haklısın dedi. Ama bu semptomlar seni tehlike semptomlarıyla birlikte geliyorlar.
Well, it is very difficult to change the Patriarch's mind. And if it can't be done, the alternative would be...
Patriarch'ın da
Thus, we must address things that are possible, like discouraging smugglers from bringing refugees to the city.
şeyini değiştirmemizi istiyor. Fikrini değiştirmemizi istiyor Patriarch'ın. Büyük ihtimal bizim o konuşma şeyimiz, levelimiz yetmeyecek bu görevde.
The plains, mostly. After the Patriarch defeated the Eastern gangs, people started saying, don't put words in my mouth, Rangers.
Açık alandan geliyormuş.
I'm not suggesting anything. I'm merely stating realities.
Hmm.
But let's save any talk of politics until after this refugee crisis is dealt with. Oh, of course.
Ha.
And not just in money. I do a lot of business with the local Arapaho garage, and I can get them to provide you with mechanics to service your vehicle.
Aa, mekanik alacakmışız. Yine monocle.
Thank you. When you find them, well, thank you for agreeing.
Okey. Yapıyoruz.
Goodbye, and good luck.
Travel the Vizier and Comfort the Human Smuggler. Kaçakçılarda iş yapacağız. Al Patriarch'ten patlamayalım sonra anasını satayım. Robotik insan. Dur dur dur. Yanlış gidiyoruz. Gel böyle gel. Buradan gideceğiz.
Welcome to the right side of the tracks.
Şimdi şuraya bir gelmeden önce şu görevi yapabiliriz. And welcome. Abi garaja mekanik getirecek ya. Bunu yapmak daha mantıklı. Travel the Bazaar and Confront Human Smugglers. Tam oraya gideceğim. Şimdi neyle gideceğiz? Kodiak'la mı gideceğiz oraya? Kodiak'tan işte görüşürüz hadi. Kodiak nerede? Şu tarafta.
Maybe I'll join the rehearsals.
Reyes's to buy up and turn into wasteland.
Aslında birazcık harita üzerinde gidip X P kasabiliriz. Çıkan dayıları öldürüp geri dönüp temizleye temizleye çat çut çat çut. Birazcık X P kasıp o şekilde levelimizi arttırabiliriz ama görevle level arttırmak ve şeyleri yaparaktan level arttırmak daha iyi oluyor. Ama şimdi bizim amacımız Buraya gitmek. Buraya gitmek için de önce şu görevi mi yapalım? Yoksa Aspen Describe Denver burası var. Bence burayı yapalım. Orayı yaparken de burada nasıl olsa harita üzerinde gezeceğimiz için sıkıntı olmayacaktır. Ama burada bitirelim. Bu bölüm bu kadarlık olsun. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden önce şurayı yaparız. Ondan sonra eğer süremiz yeterse burayı da yaparız. Bakalım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Wasteland üçün yeni bölümüyle karşınızdaydım. Daha çok gelişiyoruz. Hikaye gitgide dallanıp budaklanıyor. Oradan oraya oradan oraya koşturuyoruz. Savruluyoruz soğuk havalarda ama yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Kodiak'la şu an Colorado'da geziyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.